Hocam işte bize bir rasyon yapar mısınız? Birinci sorumuz şu: yem karma makineniz var mı? Yani buradaki sistem aslında baktığımızda yem hazırlamanın mutfak diyebilir miyiz buraya? Bütün her şey tek bir noktada.
Burası
Çiftlik sahipleri burada kaba yemleri bu bantlara yüklüyorlar.
buradan,
Tartıdan otomatikmen istediğimiz miktarda ana bindirme helezonuna geçip oradan da karma kısmına.
oradan da karma kısmına aktarıyoruz.
Bu bant da ana taşıyıcı bandımız. Bütün
Bant ana yükleyici bant. Bütün makinelerin hepsi bu bantın üzerine yükleme yapıyor.
bir işletmenin birçok komplike olan işini merkezi bir sistemle çok rahat kolaylaştırmış ve sadeleştirmiş oluyoruz.
Çok rahatlıkla çözmüş oluyoruz. Aynen. Bu sistem hayvancının kurtuluşu, işçiden yana tasarruf, zamandan yana tasarruf. Siz başka işinizi yaparken bu makine kendi işini kendisi yapıyor, hazırlıyor. Size yem hazır diye bekliyor.